Ölüm burnumuzun ucundaymış. Emin olun bütün mal, mülk, her şey yalan. Bütün endişemiz, bütün çabamız o an için kendi canımızı kurtarmak, daha sonra evladı yerlimizi kurtarmak.
Özel Sirac Koleji olarak sizleri burada görmekle çok mutluyuz. Böyle bir organizasyonla sizleri aramızda görmek, ev sahipliği yapmak bizim için büyük bir onur.
هو السميع العليم رب السماوات والأرض.
Depremden etkilenen kardeşlerimize bir destek olsun diye tertip ettik. Aynı zamanda bu yemekte gelen gelirleri de inşallah deprem bölgesindeki kardeşlerimize inşallah ulaştırmaya çalışacağız.
Ben dedim ki kendi kendime, oraları görmeyen herkes mutlaka gidip o havayı bir teneffüs etmeli. 2 gün olur, 3 gün olur, 5 gün olur. Ne kadar olduğunun önemi yok ama mutlaka o sıkıntılı anları da görmeli ki elimizdeki nimetlerin kıymetini bilelim, bilebilelim. Çünkü bizde maalesef ama maalesef böyle bir hastalık var. Nimet elimizden çıkmadan çoklukla kıymetini takdir etmiyoruz. Ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu çoğu zaman hatırlamıyoruz.
2 gündür deprem bölgesindeydik. Allah'ım kimseye böyle bir afat yaşatmasın. Yani ben deprem değil diyorum, afat da değil diyorum ama çok farklı bir şey. Cenab-ı Allah'ın tabi takdiri bu.
Ben Ali Mermi, Hatay Kırıkhan'dan geldim. Orada öğretmenim. Çok şiddetli bir deprem yaşadık. 3 gün okul bahçesinde araçta yatmaya çalıştık. Olmadı. Konya'ya geldik. Konya'daki kardeşim olan öğretmen arkadaş, kardeşimin yanına geldik. Ondan sonra Hayrat İnsani Yardım bize ve buradaki arkadaşlar bize bir yer ev açtılar. Allah razı olsun. Her türlü ihtiyacımızı karşıladılar. Maddi manevi bize destek oldular. Biz onlara teşekkür ediyoruz.
Yaralarını sarmaya uğraşacağız. Elimizden geldiği kadar Cenab-ı Allah bizlere verdikçe biz de bu insanlara faydalı olacağız.
Öncelikle insanlığa faydalı olmak buradaki amacımız ve buradaki depremzede kardeşlik muhabbetimizi daha iyi pekiştirmek için birlik beraberliğimizi daim olması için geldik.
İsmim Sabri Duyar, Antakyalıyım. Hatay merkezden Bir depremzedeyim. Allah kimse böyle acı yaşatmasın. Allah hiç kimse böyle imtihanlardan geçirmesin diyorum, temenni ediyorum. Ben 17 gün sahada Hayrat Yardım ekibinin arasında katıldım. Gönüllü olarak katıldım orada Antakya Hatay'da merkezde. Başta Hayrat Yardım ekibi olarak, Hayrat Vakfı olarak sahada bilfiil bulunduğumuz için ve tüm diğer STK kuruluşları, Türk Diyanet Vakfı olsun, Beşir Derneği olsun, Kızılay olsun, AFAD olsun hepsine binlerce teşekkür ediyorum.
İsmim Yunus Kozkıran. Şu an Konya'dayız. Hatay, Antakya'dan geldik buraya. Depremzede aileler, ailemizle birlikte geldik.
Bu hadiseyi yaşamamış olan insanlara söylemek istediğiniz, tavsiye etmek istediğiniz bir şey var mı?
Abi şöyle, tabii ki bunu her yerde dile getiriyoruz. Böyle bir fırsat verdiğiniz için Allah razı olsun. Biz şunu biliyorduk ve Cenab-ı Allah bize öyle bir hatırlattı ki mülkün tamamen onun olduğunu, hiçbir şeyin bizim olmadığını. Yani böyle stokçuluk, birikinti, yani böyle 15 senedir, 20 senedir kullanmadığımız eşyaları gördük enkazın altında. Cenab-ı Allah'ın bize kendisini öyle bir hatırlattığı dönemden geçtik. İnşallah insanlar böyle acıları yaşamadan Cenab-ı Allah'ın her şeyin, bütün mülkün onun olduğunu inşallah farkına varırlar diye dua ediyoruz.